Evet arkadaşlar, ben de herkese güzelle D P diye bir oyun oynayacağız. Sildiriyor, Agario var. Sildiriyor çıktı. Sonra geldiler D P'yi icat ettiler abim. Normal siz normal normal normal. Kendi kanalımızı açığa çıkartacak bir isim olmalı. Peynir. Evet. Ben, ben herkesten uzak bir yere gideceğim. Tat tat tam tat tat tam tat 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 tam tat tat tam tat tat tam. Ya ben küçücük bir tavşanım abi, bana niye satışıyorsunuz yahu? Yahu. <gasps> Hayır. Oha aha aha adam yirmi dört K ya. Aa, aa dur yanlış yazdım. Peynir dört. Peynir dördün de sonu geldi. Herkesin sonu geliyor. Alamaz. Aha. Ah, heh, tamam, ben kareleri vuran küçük masum bir bebek gibi bir yapıyorum abi, tank. Aa, imdate. Aha, o benim, o benim. O benim, o benim, o benim, o benim. Aha ben aldım. Ağzı kırayım. O ne? O ne? Aha. Aha geliyorum. Bekleyin. Aa! Kaç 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 kaç. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan siz kimsiniz lan? Peynirler. Tamam. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Ah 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 ah. Ne olur. Ah! Hemen kaç. sekiz yiyelim şunu, fullleyelim bir. Ha sekiz dedik, tamam. Rejenimiz artık müthiş. Müthiş bir gücü. Allah belanı vermeye seni. Hemen burada bak, sadece sakin sakin buna vuracağım ben. Sakin sakin buna vurmak istiyorum. Canım istiyor çünkü. Bak ben niye tıklıyorum ki abi? Şöyle basılı tutsam zaten vuracağım. Aha bak, onu da vurdum. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Max health. Max health, sırayla gidelim. Sırayla gidelim abi. Şu mal gibi şu üçgenleri body damage yapalım. Nerede abi? Body damage. Body damage. <gasps> Aha sıfır sıfır level sıfır level sıfır level. Hemen şunu öldüreyim ben. Aha ağzı kırayım. Aha baba geldi. Aha baba geldi. Aha baba nerede? Baba yok. Aha baba geliyor. Ben hemen şuradan şunları aldım mı? Alayım. Allah Türkiye. Türkiye. Abi Türkiye kaçıncı? Oha yirmi üç K olmuş. Ben şimdi peynir aldım. Tamam arkadaşlar, peynir altı yazdık. Adam babaya bak ya, kırk iki bin ya. İki saattir video durmuş konuşuyorum abi ya. Bu kadar malca bir şey olamaz ki. Aha tamam. Baba. <gasps> Baba sakin ol.
Peynir yedi. Yok lan sekiz. Evet arkadaşlar, hemen şuradan. Aha aha ölüyoruz ölüyoruz öleceğiz öleceğiz. Altı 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 o benim o benim o benim. Peynir on. On. Aa! Sakin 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 sakin. Anladın mı? Sakin. Body damage'imi arttıracağım lan ben artık. O yüz oldum. Hayır, dört olsun. Bakın müthiş bir şey yapacağım. Evet. Body damage iki tane. Sonra bullet e, mo iki tane. Tamam. Abi. Abi son bir tane mi var? O zaman max health yapalım. Hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. Aha aha ne oluyoruz? Ha, health regen. Tamam abi. Ah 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 ah. İmdat imdat. İmdat imdat. Aha, hayır hayır hayır. Kötü bebek kötü bebek kötü bebek kötü bebek. Health regen iki tane. Tamam. Abi ben savaşın oldu. Ah, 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 ah. İmdat imdat. Ah, öleceğim. Hemen tamam, buradan şunları da aldık. Tamam, savaştan uzaklaştık. Oley oley oley. Hadi başla başla. Azu gibi. Oh, kurtuldum. Peynir on bir. Çok müthişti. Peynir on bir. Aha, max health yüksel. Peynir on bir. Tamam, peynir on bir şu an müthiş. Peynirin on biri. on bir tane peynir. Tamam, anladınız siz. Üçgen üçgen hepsini vur vur vur. Al şunu da. Aha, şimdi ne? Bullet speed. Öküz gibi bunlardan toplayacağım abi. Topla topla. Nasıl olsa kimse beni görmüyor. Sıkıntı yok. Ağzını kırayım. <gasps> Tamam baba baba sen babasın. Baba babasın. Baba babasın. Baba babasın ne lan? Mamıyım ben. Baba babalar gelmeyin üstüme üstüme. Ulan git lan. Allah belanı versin seni. Allah Allah. Allah Allah. Bu mor peynirler kötü. Hop hop hop. Tamam. Abi tamam, müthişiz şu an. Hepsinden birer tane var. Herkes önümüze. Aha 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 aha. Ah, bastım.
Tamam, body damage, body damage al. Evet abi. Evet abi. Evet abi. Öküz gibi body. Oha, adam doğar doğmaz öldü galiba. Bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu orada? Ne oldu orada? Body damage, body damage. Ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını. Oş, toş, toş. Body damage, body damage lan. Hah, aferin, body damage'imizi yükseltelim. Aha, oh, oh, kurtulduk. on altıncı leveliz. Ay, on altı leveliz. Aha. Peynir, peynir hala ilk ona girememiş. Ulan peynir senden adam olur. Aha, aha. Tamam, söndürdük şunları da. Ulan vuralım vuralım kaçalım bak. Oradan baba geliyor. Çok da reis babam. <clears throat> Reload'u hemen hızlandıralım. Reload her şeye vereceğim abi. Her şeyi verdikten sonra rahatız. Aha, abi ver, verme bana. Ver, ben sana vereceğim. Ver mesela ben sana vereceğim. Ha, tamam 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 tamam. Tamam hemen bu şunu alalım. Şunu alalım. İki saatte alacağımız şeyi hemen aldık. Tamam. Bal demek. Tamam. Orada kaldı o. Şimdi şuradan vurarsak. Buradan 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 buradan. Tamam tamam. Sonra full presentation falan diye ne hiçbir fikrim yok abi. Ben direkt öyle önüme gelene vuruyorum. Abi şimdi onları alınca da yetmiyor hacı. Aha. Sonra bullet speed. Hepsi iki tane oldu. Tamam. Müthişiz şu an. Müthişiz şu an. Şunu da alalım. Al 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 al. Çaktırma çaktırma çaktırma. Tamam abi, müthiş müthiş. Müthiş ötesi müthiş ötesi müthiş ötesi. Tamam şöyle alalım. Vallahi bana sataşma. Sataşma işte, sataşma sataşma. Sonra şuradan max'e alt yükselt sırayla üçer üçer gideceğim de. Aha. Aha, body damage. Body damage'imi arttıracağım direkt. Önüme çıkan ilk şeyde body damage. Body damage. Body damage. Tamam. Body damage neredesin? Bullet speed yapalım. Ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını kırayım. Tamam. Ya iki K ne? üç K'ymış. Neysin lan sen? Ben iki K'yım lan. Mal. <laughs> Tamam, iki K olarak dünyanın birincisi gibi. <gasps> Oha lan. Son zor öldü lan. Lan patla ha. Git lan yanımdan. <clears throat> Öldükten sonra bırakacağım videoyu. Body damage'i de arttırdıktan sonra tamam. Hacı sen bittin. sıfır sekiz K. Mal bu K. Bu K. Yemiyordum. Aha aha aha. Kralların savaşı. Kralların savaşı. Ben şöyle canı az birini gördüm. Tamam, onu öldürmeye gideceğim. Neredesin hacı? Neredesin hacı? Neredesin hacı? Neredesin hacı? Buradasın hacı. Geliyorum hacı. Bak gördüm sen. Aha, aha, Ağzı yaptım, ağzıma yaptım. O, o, o benim ağzıma yaptı. O benim ağzıma yaptı. O benim ağzıma yaptı. O benim ağzıma yaptı. Tamam, hemen ben şundan alayım biraz. Health regen'in falan basayım abi. Hadi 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 hadi. Hadi aynen aynen aynen. Müthişsiniz, müthişsiniz. Aynen üç üç K olduk abi. Ne yapalım, ne yapalım? Movement speed yapalım. Ay, speed yapalım. Mermilerden daha hızlı kaçalım ve daha hızlı vuralım. Hacım. Aha aha aha. Bir devlerin kavgası mübarek. Sanarsın devlerin kavgası. He abi, he abi. Evet abi, sen bendesin. yirmi dört win mi ne? O ne lan? Twinmiş. Neyse. O bana yetişmez. Aha aha, adam dört K lan, adam dört K. Neyse, sniper gibi mübarek. Şimdi otuz dokuz K mübarek. Ben o bana tek atar abi. Mermisine bak. otuz kere sıkmama rağmen rağmen ölmedi. Yani o da reismiş. Reisliktir o da. O da bir reisliktir abi. Skora bak. Oha oha oha. Şimdi tamam. Beni, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone like atmayı unutmayın. Ve bay bay.